Ankara'daki best parkım diyebilirim.
Bakın.
Çok güzel. Hiçbir yerde çöp yok. Çok güzel yapmışlar. İnelim hadi havuzun kenarına. Atakule'nin görüntüsü muazzam değil mi ya? Bu saatte de bence daha güzel oluyor gündüze göre.
Ya
Atakule'nin ışıklandırması çok güzel görünüyor çünkü. Piknik masası. Birkaç yerde var bundan. Oh, karşılıklı çekirdek kola mekanı. Merhabalar herkese. Botanik Park'a geldik. Atakule'nin hemen altındaki park. Burası Cinnah Caddesi. Az önce de nerede geziyorduk? Şuraya bırakıyorum. Portakal Çiçeği Parkı. Arada sadece bir cadde var. Direkt buraya gelebilirsiniz Portakal Çiçeği Parkı'ndan. Botanik Parkı kadar büyük değil orası. Çok da küçük de değil. Biz Botanik Parkı gezimize başlayalım. Öncelikle burası benim yemek mekanım. Buraya görüntülerini koyarım şimdi. Ee, sağ tarafa. Burada Burger Dünya'dan burgerleri alıp burada yemek yiyoruz. Ya tek başıma da çok yediğim oluyor. Burada canım sıkkınken falan işte iş çıkışı bir hashtag nature havası almak için falan geliyorum. Yemek yiyorum. Botanik'te biraz müzik dinliyorum, oturuyorum. Bu park bana iyi geliyor. <clears throat> Ya bu saatte de bence daha güzel oluyor gündüze göre. Atakule'nin ışıklandırması çok güzel görünüyor çünkü. Yine Botanik Park'a da birçok yerden giriş yapabiliyorsunuz. Benim ilk girdiğim yerden de girebilirsiniz. Aşağıdan da devam ediyor. Atakule'nin dibinden de girebiliyorsunuz. Ben parkın içine inmeye devam ediyorum. Her yer bank, mis. Çok güzel yapmışlar. Ya şu Atatürk, Atakule'nin görüntüsü muazzam değil mi ya? Ne yapalım, elimizde sadece Atakule Tower var. Ona da sahip çıkalım Ankaralılar. İşte mis. Şu tarafta Atakule'den işte yine içeceklerinizi, Starbucks var. Bir sürü yemek alacak yerler var. Oradan alabilirsiniz. Atakule'nin de e, dönen restoranı da çok soruluyor. Eskiden çok popülerdi bizim çocukluğumuzda falan. Ben yine iş <laughs> kıyafetleriyle takılıyorum. Kumaş pantolonlar, takım elbiseler. Ne diyordum? Evet, dönen kısmı hala kapalı. Fakat bir teras alanı yapmışlar tam e, Atakule'nin dibinde. Orada Event Hall sanırım ismi. Orada konserler oluyor, etkinlikler oluyor. Elektro müzikler oluyor.
Yani yemyeşil inene kadar küçük küçük böyle her yol Atakule'ye çıkıyor. Şu yolun tatlışlığına bakar mısınız? Buradan yarayayım ben hadi. İneyim. Atakule kısmını da gündüz çekeriz artık. Akşamı da güzel oldu ışıklandırmalarla. Piknik masası. Birkaç yerde var bundan. Oh, karşılıklı çekirdek kola mekanı. Havalar soğuyunca kimseler kalmamış. Normalde pandemide burası inanılmaz kalabalıktı. Sandalyesini alan geliyordu. Şimdi şuradan bir yol geliyor zaten, Atakule'den gelen yol. Park bu şekilde. Oh ne güzel, kimse kalmamış burada. Çok güzel. Buraya da piknik masaları atmışlar. Yine kendi sandalyenizi de getirebilirsiniz. Hafta sonu çok kalabalık oluyor. Tavsiye ederim getirmenizi. Şuradan havuzun kenarından devam edelim. Tabii şuraya birkaç bir kuğu olsa güzel olurdu, Kuğulu Park'taki gibi. Bayağı da geniş. Oh, masa kurulmuş bile orada. Aslında buradan yukarıdan akıyor. Yukarıya kadar gidiyor burası ama o mekanizma çalışmıyor. Buna da şükür. Havuzlu park. Ben şu diplerdeki özellikle şurayı da gözüme kestirdim. Tam manitayla Starbucks'tan kahveleri alıp oraya mayışmalık değil mi onu koltuk? Nasip et be. <laughs> Neyse biz devam edelim. Yemyeşil güzel bir park arkadaşlar. Ankara'daki best parkım diyebilirim. Yeşillik, Atakule manzarası. Bu yol aşağı kadar gidiyor. Bir, sanki bir iki yüz metre falan. Oradan yürümeyeceğim. Yürüyüş yapmak isteyenler aşağı doğru da oradan devam edebilir. Burada da küçük bir alan yapmışlar. Gösteri vesaire için. Balinaya bak. Güzel çizmişler aslında. Evet, havuzun etrafında turluyorum bu arada. Burada güvenlik noktası. Yine her yerde bank var. Müthiş. Bütün Ankara bankları toplanmış gibi aynen. Çok güzel değil mi ya? Burada da tuvalet yapmışlar. Müthiş.
Atakule'ye akşama gelebildim anca. Ee, akşam çok güzel oluyor. Çok seviyorum Atakule'yi. İş çıkışı da çok güzel oluyor. Böyle yemyeşil güzel bir Atakule'miz var. Botanik Park'a bekliyoruz herkese. Tüm Ankaralıları, Ankara dışından gelenleri. Ben buradan adımlamaya devam ediyorum. Orada güzel Ata Orada güzel Atakule fotoğrafları, videoları çektim. En güzel açısı. Botanik Park'ın tam karşıdan. Çok güzel görüyor. Bir de bu tarafını dolanacağım. Zaten bir gidiş, bir geliş, geliş, bir gidiş, bir geliş şeklinde Botanik Parkı. Şuradan bir yol gidiyor yukarıya doğru. Bir de yine burada tatlış bir yol var. Çok tatlı değil mi ya? Işıklandırma, ağaçlar, parklar. Ya hele kışın burası böyle beyazlar içinde muazzam. Tabii en çok kışını seviyorum. Ne yakışırdı Ankara'ya kar diye bir şey vardı sanki.
Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar. Asfaltlar ışıldar.
Şimdi buradan dönerek oraya bağlanacağım tekrardan. Hatta buradan da direkt Atakule'ye geçeyim. Arabam şeyde, eksi ikide. Mecbur gireceğiz içeriye. Hatta Atakule'ye girmişken tepeden botaniği kuş bakışıyla çeksem güzel olur, evet. Atakule ikinci kattan da çok güzel bir manzara var. Geçeriz oraya. Ben ilk şu merdivenlerden inmiştim. Geldik oraya. İşte şimdi bu yol Atakule'ye gidiyor. Atakule'ye çıktık. Burada benim üç dört yaşında falan pozum var ya. Vay be. Güzel yaşlandık. Botanik Parkı bu kadar. Yine sağ tarafımız cadde, Cinnah Caddesi.
Buradan da botaniğe bağlanabiliyorsunuz. Çok güzel mekanlar var burada. Timbo Cafe var. Big Chef var. Şurada yukarıda Luigi var. Müthiş. Tavsiye ederim gitmenizi. Çok şık bir restoran. Bu yol da çok güzel olmuş. Hoplaya hoplaya iniyorum ben de. Hemen dibinde Grana Cafe var. Buradan da kahve alabilirsiniz. Hemen öbür tarafta Starbucks var. Oradan da kahve alabilirsiniz. Burada bir de her Ankaralı'nın bir pozu var ayıyla, ayıcıkla. Sizi gelin Teddy Bear'la tanıştırayım. Üf. Var mısınız? Ayıcığa geldik. Merhaba. Teddy Love. Böyle ayıcığımız var bir de. Tüm Ankara'nın var burada pozu. Ben gireyim içeriye artık. Üşüdüm birazdan. Hadi bakalım.